Navitekno'dan merhaba. Şu an 9 hatası veren bir iPhone 6 Plus'ımız var. 9 hatası genellikle iPhone, iPhone 6, iPhone 7, iPhone 8 cihazların nand hafıza çiplerinin bozulmasından kaynaklanıyor. Bu hatayı biz nasıl çözüyoruz? Nand flash entegresini değiştirerek çözüyoruz. Şimdi bunun nasıl onarım yapıldığını aşama aşama size göstereceğiz. Kartımız burada. Biz iTunes'ta kontrol ettik. 9 hatası alıyoruz. Şimdi nand entegresini yerinden sökeceğiz. Başlıyoruz. Sıcak havamızı sökebilecek düzeye ayarlayalım. Ben genellikle nand entegrelerini sökerken geniş nozzle kullanıyorum. Ve 340 dereceye 30 hava, 40 hava civarında. Şu an gerekli sıcaklığı nand entegresine uyguluyorum. Ve nandımızın kendisini nasıl saldığını takip ediyorum. Şurada köşede bir boşluk var, oradan kaldıracağım.
Peki bunu çıkartırken dikkat edilmesi gereken şeyler neler?
Kullanacağım sıcaklık değeri ve hava değerleri.
Yani sıcaklık çok olursa ne oluyor?
Çok olursa anakarta zarar verebiliyorsunuz. Düşük olunca nandı sökerken altından yolları kopartabiliyorsunuz. Bu da size ekstra zaman kaybı oluyor. Sıkıntı yaşıyorsunuz gibi.
Peki bu hatayı neden veriyor telefonlar, iPhone'lar?
Genellikle kullanılan bataryalar, bataryaların kalitesiz olması. Çıkarttık entegremizi. Kalitesiz olması veya daha önceden ekran değişiminde batarya kapaklarının takılmaması, kapakların takılmaması sonucunda da bataryanın yerinden çıkıp da anlık yok bataryanın koruyucu kapakları.
Bu batarya kapağı arka kapak mı oluyor?
Konnektörün koruyucu kapakları takılmadığında bataryayı alıyoruz. Entegremizi söktük. Nand entegremizi şöyle. Anakartımızdan şöyle gösterelim. Şöyle gösterelim. Şu an hasar gören bir yol yok. Havya yardımıyla şimdi temizleyeceğiz.
Önce flux.
Flux nedir?
Flux lehimleme esnasında uygulayacağımız yüzeyin daha rahat temizlenmesini sağlıyor. Lehimin daha çabuk erimesini sağlıyor. Bir kimyasal madde. Ben genellikle silikonlu entegrede yumuşak lehim vererek rahat temizlenmesi için yumuşak sıvı lehim vererek silikonların daha rahat temizlenmesini sağlıyorum. Isıyı daha dengeli iletiyoruz çünkü karşı tarafa.
O tuttuğunuz parlayan şey ne?
Bu mu?
Evet.
Bu lehim temizleme teli. Eskiden bunların daha kalınlarını kullanıyorduk. Genellikle anten kablolarında çıkardı. Onlardan soyup yapardık. Tabii bu teknoloji ilerleyince bunların daha inceleri ve daha kaliteleri çıktı. Daha kalitelerini zaten mikro iş yaptığımız için bunları kullanmamız gerekiyor. Şu an temizliyorum.
Bu işlemi yaparken neye dikkat etmek gerekiyor?
Bu işlemi yaparken kullanacağınız ısı değeri, kullanacağınız malzeme.
Şu an havyanın ısı kaç mesela?
Şu an 350 derece. Silikonları çok güzel temizliyor. Tabii ben mikroskopla yapıyorum ki şey olmasın. Hatalı bir yer kalmasın.
Yani bu işlem mikroskop gerekiyor mu bu işlemler için?
Tabii ki.
Yani gözümüzle bunu yapamayız o zaman, öyle mi?
Gözümüze zorluk çekersiniz. Tekrar uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Tekrar tekrar entegreyi söküp kalıplamak var. Buradaki silikonların, alttaki silikonların çok iyi temizlenmesi gerekiyor.
Yani en ufak bir silikon kalsa tekrar mı yapıyoruz bu işlemleri?
Şey yapıyor, entegreyi oturtturamıyoruz.
Hmm.
Tam oturmuyor, altta bombe yapıyor. Tabii oturmayınca da tabii ki yaptığımız işlemleri baştan almak zorunda kalıyoruz.
Bu sürdüğünüz ne?
İsopropil alkol kullanıyoruz temizlerken.
Ne alkol?
İsopropil alkol. Su oranı düşük olan endüstriyel alkol.
Peki bu ne yaptı şimdi?
Temizliyoruz. O flux artıkları bu yüzeyden temizliyoruz. Flux ve silikon artıklarını. Ve temizledikten sonra eksik, gedik
Aynı işlem bir daha mı?
silikon kalan yerleri ikinci kez temizliyoruz. Tabii şu köşelerde biraz kalmış.
Demek ki iki kez yapmak gerekiyor o zaman.
Tabii ki kontrol edeceksin.
Hem mikroskopla yapılacak hem de iki kez temizlenecek.
Aynen öyle.
Düzgün olması için.
Tabii arkadaşımız bunun tamirini kabul ederken, yani müşterimiz hafızasının da yükselmesini de istemişti. Normalde standart olarak iPhone 7 7 Plus'larda 32 GB ile geliyor. Biz bu cihazımızı 64'e onay aldık. 64'e yükselteceğiz.
Hem bu hata tamir oluyor hem de hafıza yükselecek.
Hafızası, kullanıcımızın hafızası yükselmiş oluyor. Bunu 256 GB'a kadar çıkartabiliyoruz. 512'ye de yapabiliriz ama şu an bunun parçasını temin edemediğimiz, hafızayı temin edemediğimiz için onu yapamıyoruz şu anlık. Yani
Her telefon iPhone'da oluyor mu bu işlemler?
hemen hemen tüm serilerde oluyor. Şöyle sıralayacak olursak iPhone 6'dan XR'e kadar yapıyoruz. Tabii iPhone 11'lere şu an gerekmiyor. iPhone 11, iPhone 12'lere. Onlar zaten yüksek hafızayla geliyor. Genellikle tercih edilen modeller 6S, 6S, 7. Hafıza yükseltmeyi tercih edilen modeller onlar.
Tekrar o alkolle temizleniyor. Öyle mi?
Tabii ki sıkıntı var mı? Yok mu? Köşelerde kaldıysa
Yani tekrar tekrar bu işlemi yapıyoruz.
neşter yardımıyla o silikonları neşterle köşedeki artıkları tamamen kaldırmayı sağlıyoruz.
Ha şimdi de neşterle.
Tamam. Anakartımız temizlendi. Şöyle göstereyim isterseniz. Gayet düzgün oldu. Bu işlem tamam. Hafıza çipimiz neredeydi?
Şimdi bu telefondaki bütün bilgiler o kartta mı oluyor?
Buna kaydediliyor. Bunda maalesef bilgileri kurtaramıyoruz. Hafıza çipi tamamen bozulduğu için bunun yenisini takmak zorundayız.
Yani bu işlem yapılırken bilgiler gidiyor mu hep?
Evet, gidiyor. iCloud'da yediğiniz varsa tekrar geri çekebiliyorsunuz.
Kurtaramıyoruz yani.
Maalesef kurtaramıyoruz. Çip çünkü bozulmuş oluyor. Ayrıca kurtaramamızın bir sebebi de Apple'ın yüksek şifreleme sistemi kullanması. Kullanıcı verilerine erişemiyoruz o yüzden. Yeni takacağımız entegre hazır diyorum bunu.
Bu işlemi entegrede mi yapıyoruz?
Evet. Kalıplayacağız şimdi bunu. Ben rahat olsun diye genellikle yanmaz bant atarım entegrenin altına kalıpa yapıştırırken. Şimdi entegremizi kalıplayacağız. Kullandığımız kalıplar bunlar. Önce kalıba yapıştırıyoruz. Ayakları bir karşılığına getirerek. Şu an geldi.
Bunlar nereden temin ediliyor kalıplar?
Kalıplar bu işin toptancıları var. Toptancılardan alıyoruz.
Bu nedir?
Bu sıvı lehim. Genellikle belli sıcaklık aralıklarında olan sıvı lehimler var. Biz Nand'da 183 derecelik sıvı lehimi kullanıyoruz.
Markası ne bunun?
Bu Best. Pek duyulmuş bir marka değil ama ben memnunum kullandığım sıvı lehimden. Şöyle çekiyoruz. Ayaklar zaten orada yapışmış oluyor. Şöyle sıcak hava veriyoruz.
Tekrar sıcak hava mı veriyoruz?
Evet, o
Kaç derecede veriyoruz?
340 derece
Şu an ne oluyor sıcaklığı verilince?
lehimler eriyor. Ve orada toplar oluşuyor. Ayaklar oluşuyor. Bir kontrol ediyoruz. Bazen az boşluk kalmış olabiliyor. Bir daha ben üzerine geçiyorum. Temiz olsun. Entegremiz kalıplandı. Şöyle göstereyim. Daha sonra entegremiz takma işlemi var. Azıcık şey flux. Serçe parmağımla yediriyorum genellikle köşelere. Yönü var entegrenin. Yönü noktası aşağıya bakacak. Böyle oturtturduk. Daha sonra sıcak hava verip tekrar oturtacağız.
Takarken neye dikkat etmek gerekiyor?
Takarken yine sıcaklık. Entegrenin oturmasını izlemek.
Az verirsek ne oluyor? Sıcaklığı ya da çok verirsek ne oluyor?
Çok verirsek yine entegreye zarar verebiliyoruz. Az verirsek de entegremiz oturmayabiliyor. Dengeli vermemiz gerekiyor.
Sabit bir yerde mi tutmak gerekiyor, gezdirmek mi gerekiyor?
Gezdirmek sabit tutulmaz. Hiçbir zaman sıcak hava sabit tutulmaz.
Bir yandan da cımbızlar destekleniyor mu orada?
Cımbızla oturması sağlanıyor.
Peki biz bittiğini nasıl anlayacağız?
Oturdu. Biz zaten gördük. Çekiyoruz otomatikman. Şöyle gösterelim. Oturdu. Şimdi yazılıma bağlayacağız cihazımızı.
Dfu modunda, otomatikman Dfu modunda açılacak cihazımız. Dur, görmedi. Şu an gördüm. Biz 3.30 programını kullanıyoruz. Tabii iTunes Flash yapmamız lazım, yoksa ya hata alırız. Başlıyoruz.
Zaten ekran kötüydü. Ekrana başlıyor.
Başlıyor. Cihazın bilgilerini şu an RAM'ımıza yükleyecek. Cihazın RAM belleğine yükleyecek.
Sen anlat. Kayboldu.
Demin taktığımız NAND bozuk çıktı. 4014 hatası aldık. Tabii 4014 hatası bu cihazlara RAM arızası gibi gelir ama NAND arızası da yapar.
İlk baştaki arıza kaçtı kodu?
9 hatası veriyordu. 9 hatası NAND'ın bozuk olduğunu söylüyor bize.
Ama biz NAND'ı yine NAND bozuktu.
iTunes kodları tabii ki.
Neden 9 hatası vermedi?
Tamamen bozuk NAND'larda ve cihazın olmayan, cihazın kendi NAND'ı olmadığı için 4014 hatası alırız. Ama şu an taktığımız NAND sağlam.
Yani biz 9'da direkt NAND'dan şüphe edeceğiz.
Geçti. Evet.
14 olduğu zaman da 4014.
4014 hatası da genellikle NAND'ı kendi RAM hatası da olabiliyor.
RAM hatası da olabilir ama.
Veya board üzerinde kısa devre de olabiliyor. Ondan da olabiliyor. Bu PP 1.8 hattında kısa devre oluyor. RAM besleme hattında. 4000 hatası, 4014 hatası ondan da alabiliyoruz. Ama bu tabii tamamen sıkıntı NAND'dan kaynaklıydı.
Evet. Peki şu an biz ne işlem yaptık?
Şu an yazılım yükleniyor.
Bu yazılım için ne kullanıyoruz peki biz?
iTunes'da kullanabilirsiniz. Ben pratik olduğu için, yazılımı cache'lediği için, hızlı işlem gördüğü için 3U Tools kullanıyorum.
3U Tools değil mi? Bu ücretsiz program mı?
Tabii ki.
Buradan biz ne yaptık şimdi? Ne işlem yapıyoruz bu?
Şu an işletim sistemini tekrar yüklüyoruz cihazda.
Ne yapıyor program? Şey gibi mesela bu bilgisayarlardaki Windows gibi mi? Öyle
Bir nevi Windows gibi.
onu yüklüyoruz. Ne kadar sürüyor bu işlem?
Ortalama 10 dakika. 10-15 dakika sürüyor.
Peki bu hatalar mesela bu hata kodları iPhone'dan genel olarak neler? En çok hani karşılaşılan sorunlar, kodlar yani hata kodları.
Genellikle 9 hatası 4
9'da biz neyden şüpheleneceğiz? Şeyden dedik.
iPhone 7 grubunda 9 hatasında genellikle NAND'dan şüpheleniriz.
Peki diğerlerinde mesela farklı her
Mesela 4013 hatası iPhone 6'larda, 6s'lerde yine NAND'dan. 9 hatası iPhone 6'larda genellikle işlemcinin üzerinde bir hat var. O hat kopuyor. İşlemcide kazıma işlemi veya işlemciyi söküp kalıplama işlemi yapıyoruz o durumda. Öyle düzeliyor. 54 hatası genellikle NFC'den yapıyor.
NFC dediğimiz ne?
Bu temassız işlem çipi var. Genellikle 6 ve üstü cihazlarda o çip kullanılıyor. Temassız işlem yapmak için.
Çip.